Selamünaleyküm arkadaşlar. Evime hoş geldiniz. Bugün benim misafirim geliyor. Çok sevdiğim kız kardeşim geliyor. Böyle bir karnıyarık yaptım. Şu anda hala fırında pişmekte. Karnıyarığımız var. Böyle pilavımız var. Böyle tane tane buhar üzerinde. Ezogelin çorbamız var. Böyle. Taze fasulyemiz var. Çok güzel. Kapaklarını kapatalım. Böyle triliçemiz var. Burada mantımız var. Sarımsaklı yoğurt dökeceğiz üzerine. Misafirimin gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Misafirimin gelmesini bekliyorum. Elime sağlık. Teşekkür ederim.